Bazı cisimler suda yüzerken bazıları ise suda batar. Bunun nedeni yoğunluk kavramıdır. Yoğunluk bir cismin kütlesinin hacmine oranı olarak bulunur. Bazı sıvıları ise aynı kaba koyduğumuzda farklı yoğunlukta oldukları için birbirine karışmazlar ve yoğunluklarına göre dengede kalırlar. Gelin bunu bir deneyle gösterelim.
Deneyimizin malzemeleri bal.
Deterjan, su.
Zeytinyağı ve karışım bardağı. Şimdi tüm malzemelerimizi sırasıyla karışım bardağına ekliyoruz. İlk olarak balımızı ekliyoruz. Ardından deterjanı ekliyoruz. Ardından suyumuzu ve ardından da zeytinyağımızı ekliyoruz. Ve biraz bekliyoruz.
Birbiri içinde çözünmeyen sıvılar aynı kaba konulduklarında yoğunluklarına göre dengede kalırlar. Yoğunluğu en fazla olan en alt kısımda kalırken yoğunluğu en az olan en üst kısımda kalır.
Bizim deneyimiz bu kadardı.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.